Buyur Firuze Afiyet ya bal olsun inşallah. Şeker bal olsun inşallah. Narin nerede ortalarda görünmüyor? Ha, ne bileyim. Ayarı bozuldu gitti kızın. Yüzünden düşen bin parça. Okuma kuşları gibi düşünüp duruyor. Hep senin yüzündendir bilesin. Niye benim yüzümdenmiş? Ben hala bebeler gibi bakıyorum kızıma. Üzülüyor kız. Damadı hor görüyorsun. O kızının kocası. Bunu hala kabul etmiyorsun. Olmaz olsun. Yanaşma. Kevser kadın. Beni dinlemiyorsun. Hala bildiğini okuyorsun. İçerliyor kız. Oğlana iyi davran. Güler yüz göster. Boran'la konuşacağım ben de. Bizim işte bir şeyler ayarlasın bari. Bu böyle olmayacak. Nari'nin o çocuk olayından sonra başka acılar yaşamasını istemiyorum. Ben kızımın mutlu olmasını istemiyorum mu sanıyorsunuz? Ama görüyorsunuz işte damat ortada. Kızının mutlu olmasını istiyorsan damadına ana ol. İyi davran. Güler yüz göster. Tamam kızını ağay layık görüyorsun her ana gibi. Azat denk değil kızıma dersin. Benim de gönlümden geçen oydu. Ama böyle yaparsak tamamen ele vermiş oluruz. Sevgisini kaybederiz. Haydi haydi aferin. Ha. Dikkatli ol. Hayırlı günler. Lan Emir, nereden aldın ehliyeti? Kasaptan aldın. Koca kız bir ama aa, içim gidiyor. Boran ağam öde mi? Boran ağam evde yok Emir, işe gitti. Haydi oğlum fazla meşgul etme insanları. Kolay gelsin oğlum. Sağ olasın Bedan Sağ ol Bedan Haydi yavaş. Hadi oğlum, yavaş. yavaş. Sen de ağa evinde yetişmedin, unutma. İnsan geldiği yeri unutursa, gideceği yeri bilmez Kevser kadın. Bu sözümü kulağına küpe et. Hayırdır Bedar kadın, hoş geldin. Nişan düğün mü kuruluyor? Yok hanım ağam, daha da iyisi. Dilan şiir yarışmasında birinci oldu. E peki Dilan kızım niye gelip de bir elimi öpmedi? Ankara'ya gittiler, öğretmeniyle hanım ağam. Ödülünü verecekler, ha. bakan beyefendi de gelecekmiş. Aferin Dilan kıza. Aa duydun mu? He he. Sen şunu al bakayım. Yok al, ağam, al. estağfurullah. Hadi al. Al. al onun ihtiyacı Utanmaya varsa sen şunu al. Ağa parası ha. geri çevrilmez. Ha. Daha sonra başka bir şey lazım olursa, gele gelsin beni görürsün. Sağ olun ağam. Okursa ben an olarak gurur duyarım. Koltuklarım kabarır. Çevre köylerin doktora, öğretmene ihtiyaçları var. Okusun, memleketine faydalı olsun. Başkaları gibi büyük şehre kaçmasın. Sahip çıksın memleketine. Tabii ağam. Gelecek ekmek yediği toprağa borcunu ödeyecek. Hanım ağam, ha. biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Uygun sasılamla güzel gelinimi de görüp gideyim. Hah, yukarıdalar. Şimdi çağırtırım sana. De oğlum. Burası bisiklete binme yeri midir? İn aşağı. Rahat bırak çocuğu. Kevser kadın sözlerimle çabuk aklından çıkıyor. Benzinlerle ne kadar gidiyorum?